Merhabalar. Bugün e, muayene esnasında en çok sorulan sorulardan birisine cevap vermek istiyorum. Aslında en basit sorulardan birisi, yani en temelde değinilmesi gereken konulardan birisi. E, ben ilaç kullanmalı mıyım, Ne zaman ilaç kullanmalıyım gibi sorular çok geliyor hastalardan. E, burada öncelikle psikiyatrik hastalıkların diğer hastalıklar gibi bir kan seviyesi bakılarak tanı konulan bir e, rahatsızlıklar grubu olmadığı için insanlara biraz soyut geliyor sanki. Fakat e, hastalarıma hep yaptığım açıklamalardan birisini de burada ben yapayım. E, çok basit düzeyde bir açıklama yapıyorum. Diyorum ki nasıl ki kalbimiz, akciğerimiz, karaciğerimiz bir organsa beynimiz de bir organ ve zaman zaman rahatsızlanabilir. Rahatsızlandığı zaman beynimizi de uzmanına teslim etmekte fayda var. Şimdi burada tabii şöyle bir çelişki oluyor. Ee, pankreasımız iyi çalışmadığında kan şekerimizde oynamalar oluyor. Kalbimiz iyi çalışmadığında tansiyonda bir takım sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Ve fiziksel belirtileri de çok belirgin oluyor. Yani bu organların işlevselliğini bu şekilde denetleyebiliyoruz. Beynimiz de bir problem yaşadığında ya da fonksiyonlarını tam yürütemediğinde, herhangi bir psikiyatrik hastalığın etkisi altında olduğunda onun da sıkıntıya düştüğünü davranış, düşünce ve duygularımızdan anlıyoruz aslında. Uğraştığımız çok da soyut bir kavram değil. Bir organın işlevselliğini ölçerek tanı koyuyoruz. Şimdi burada tabii ki bu belirtiler işte en çok iştah bozukluğu, uyku problemleri, e, isteksizlik, keyifsizlik veya kaygı, huzursuzluk gibi belirtiler, e, uyku problemlerini de söylemiştim galiba. Yanı sıra karamsar olma, olumsuz düşünceler, gerçekle uyumlu olmayan düşüncelerin gelmesi gibi pek çok belirtiler silsilesi hastalıktan hastalığa değişmekle birlikte yoğunluğu görülebiliyor. Bunları tanı kodu sistemine göre ve klinisyenliğimize göre değerlendirip ilaç kullanıp kullanmamanız gerektiğine karar verip bunu da karşılıklı istişare olarak sonuçlandırabiliyoruz. Yani buradaki alan bir irade alanı değil muayene ettiğimiz ya da soyut bir kavram değil. Tamamen bir organın maruz kaldığı olumsuz durumlar sonucunda veya genetik yükü nedeniyle sorunlar yaşamasını tespit edip tedavi yöntemleri geliştiriyoruz. Diğer branşlardan çok da farklı değil e, bu şekilde baktığımızda. Tedavi e, olarak da en ideali tabii ki e, ilaç artı hastalığa uygun etkinliği kanıtlanmış psikoterapi yöntemi. Terapilerden de belki daha sonra bahsetmek gerekiyor.
E, nasıl ki şeker tanısı aldığınızda e, sadece ilaçtan fayda görmüyorsunuz, yanı sıra mutlaka diyet öneriliyor size. Bizim de uygun, etkinliği kanıtlanmış terapi tekniği psikiyatrinin diyeti gibi belki düşünmek lazım. Tam değil ama o yüzden ideali gerekiyorsa eğer ilaç ve veya terapi, yalnızca terapiyle de, ama bunu mutlaka e, işin uzmanı, yani bir ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanı bir hekimin karar vermesi gereken bir durum. Teşekkürler.